Herkese merhabalar. Bugün sizlere Neptün'ün Koç burcuna geçişinden bahsediyor olacağım. Çok önemli bir. Bizim jenerasyon dediğimiz gezegenlerimiz var. Bunlardan üçü de Uranüs, Neptün ve Plüton'dur ve çok ağır hareket ederler. Uranüs 7 yılda bir burç değiştirir, Neptün 14 yılda bir burç değiştirir, Plüton 20 yılda bir burç değiştirir ve bir jenerasyon oluşturur. O yüzden adı da zaten bir jenerasyon gezegenidir ve bu gezegenlerin bir burç değiştirmesi oldukça kuvvetli ve oldukça enerjileri yoğundur. O yüzden 14 yıl sonra 30 Mart tarihinde Neptün Koç burcuna geçecek ve hepimizi oldukça etkileyecek. Dünyayı özellikle çok fazla etkileyecek. Bireysel anlamda da bizim Koç burcu olan haritamızda Koç burcuna düşen evler konularında tabii ki de etkiler alıyor olacağız. Peki bu Neptün Koç burcuna geçişi bizlere neler getirecek? Genel anlamda neler olacak? Bireysel anlamda bizi nasıl etkileyecek? Burçları nasıl etkileyecek? İşte tüm bunları merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyiniz. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı ve tabii ki o çok kıymetli yorumlarınızı videonun altına yazmayı ihmal etmeyiniz. Evet, dedik ki Neptün Koç burcuna geçecek. Peki Neptün deyince aklımıza ne geliyor? İdealler, hayaller, gizemli, sisli puslu olanlar, hoşgörülü, hayalperest, işte mistik konuların aktif olması, yaratıcılık, daha sezgisel olma, empati kurma, duyarlılık gibi konular Neptün deyince bizim aklımıza geliyor. Peki olumlu tarafta bunlar geliyor. Peki olumsuz tarafta olunca ne geliyor? İşte böyle sisli puslu olmak, bulanık olmak, gerçeği çok görememek, böyle yanılgıların içine düşmek, olayların arka planını pek görememek, gerçekten uzaklaşmak, kalıcı işleri yapmakta zorlanmak, böyle ayağımızın yerden kesilmesi, gerçekleri görememekten dolayı daha böyle hayallerde de uçuşarak asıl olanı görememek, daha fazla bağımlılık olmak gibi durumlarda olumsuz tarafında Neptün'ün ortaya çıkıyor. Peki Koç burcu deyince ne geliyor? İşte cesaret, cesur, girişimci, atak, lider, risk alan, bireysel davranan, maceracı, sabırsız, aniden karar alan, çabuk sıkılan, kontrolsüz gibi özellikler de Koç burcu deyince aklımıza geliyor. Peki Neptün Koç burcuna geçince transitinde ise Koç burcu cesaret almayı, risk almayı, liderlik gibi özellikleriyle ön plana çıkarken Neptün ise hayaller, idealler, yaratıcılıklar gibi taraflarıyla isteklerimize ulaşmakta daha cesaret verici, daha yaratıcı işler yapmak, daha güçlü adımlar atma noktasında bizi destekliyor olacak. Peki bu kavuşumun detaylarını tek tek bize etkilerini etkilersek ne olacak? Yeni ideolojiler ve kolektif bazda hareket etmeyi sağlayacak konuların daha aktif olması. Yani Neptün'ün Koç burcundaki transiti daha böyle idealist, daha devrimleri bize anlatıyor. Böyle geçmişe dönüp baktığımızda daha böyle sol görüşleri anlatıyor. Daha hak arayan insanları anlatıyor. Daha işçi kesiminin mesela hak arayışı. Bunlarla ilgili tarihsel olarak da sizlere bazı örnekler vereceğim. Ben biraz tarihi de izledim ve şaşırtıcı şeyler de ortaya çıktı. O yüzden Plüto da zaten Kova burcunda bu süreçte. Plüto da hak, adalet arayışlar, bunlarla ilgili konuları temsil ediyor. O yüzden Neptün Koç'tayken birazcık daha idealist olacağız. Daha yapmak istediklerimizin peşinden gideceğiz. Daha haklarımızı savunacağız. Daha devrimci olacağız bir zaman dilimine geçiyor. Bunları gösteriyor. Tabii bu sosyalizmi ve Koç burcunda olduğu için bu tarz liderlerin daha ortaya çıkacağını, daha cesur, daha girişimci, daha atak liderlerin de ortaya çıkacağını bize gösteriyor. Spiritüel alanda daha yenilikler, yeni gelişmeler de tabii ortaya çıkabilir. Çünkü Neptün'ün mistik konularla, spiritüel konularla çok bağlantısı var. O anlamda da yeni adımlar ortaya çıkabilir. İnsanlar Neptün deyince işte hayaller, idealler geliyor. İşte insanlar bu hayallerini gerçekleştirmek için daha atak olacak, daha cesur olacak. Ama burada aman ha diyeceğimiz noktası ise işte bu hayallerimize ulaşmak için daha cesur, daha adımcı olacağız ama işte burada Neptün bizi biraz gerçeklerden uzaklaştırıyor ya. İşte bu noktada gerçeklerden, ayağımızı yerden koparmadan, gerçeklerden uzaklaşmadan ilerlemek olacak. Yaratıcı taraflarımız daha aktif olacak. Çünkü Neptün deyince yaratıcılık çok fazla aktif oluyor. Daha sanatsal konularda daha aktif olunacağı, daha çok sanatsal aktivitelerin ortaya döküleceği, daha çok göreceğimiz, sanatsal yaratıcılık konularda daha cesur adımların atılacağı bir zaman olarak önümüze geliyor. İnsanlar kendilerini sanatla da daha çok ifade edebilir ve bireysel özgürlük tepkilerini sanatla da verebilirler. Yani kendilerini dile getirirken sanat bu anlamda çok fazla kullanılabilir. Bu dönemde bireysel olarak kendimizi tanımak olarak ruhsal fazlaca yolculuğa da çıkabiliriz. Yani ne istiyoruz, biz kimiz, ne yapmak istiyoruz gibi konularda da ruhsal çalışmalarda da çok fazla dikkatli olabiliriz. Ama burada fazlaca kendimizi zorlamamak önemli olabilir. Birazcık Koç burcu deyince birazcık da ben merkezcilik çok fazla devreye giriyor. Hani Neptün'de olduğunda da Neptün'de işte bir idealleri de temsil ettiği için birazcık daha ben cillik, yani ben istedim oldu, benim ideallerim, benim, benim, benim sürekli böyle dönmesinden orada birazcık ideallerde daha çok benim ortaya çıkmasını engelliyor olmak, bunu birazcık daha sınırlandırmak, yani birazcık daha biz olabilmeyi öğrenmek de önemli olacak. Bu süreçte toplumda karizmatik, daha vizyonu taşıyan liderleri de görüyor olacağız. Dediğim gibi burada daha böyle halkı ya da etrafındakilerini alıp tutup götürebilecek, onları da arkasına alabilecek daha güçlü liderlerin olacağını görebileceğiz. Daha cesur ve vizyoner projeler hayata girebilir. Sanal gerçeklik, yapay zeka ve enerji alanında da yenilikler bu dönemde atılabilir. Bu anlamda oldukça aktif bir dönem. Peki Neptün Koç burcundayken nelerle dikkat edelim? Burada işte dediğim gibi hayallerimizin peşinden giderken işte ne kadar gerçeklikten ne kadar uzaklaşıyoruz, uzaklaşmıyoruz. Ayaklarımız ne kadar yere basıyor, basmıyor. İşte bu anlamda dikkatli olmak gerekir. İşte ruhsal olarak olabilir, kendi sorunlarımızla yüzleşmek de birazcık sıkıntılar yaşayabiliriz. Yani bunlarla yüzleşmemiz bizi hem ruhsal olarak yorabilir ya da bu sorunlarla yüzleşmek de istemiyor olabiliriz. Bunlarla ilgili sıkıntı olabilir. Cesaretle ve acelecilikle bazı konuları hızlıca dalmak, düşünmeden hareket etmek. İşte ben şu hayalimi gerçekleştirmek istiyorum. Hadi ben tamam şimdi şu atraksiyonu alıyorum, şunu yapıyorum gibi diyerek işte birazcık daha sonunu berisini düşünmeden hareket etmek bizi hem bazı kandırılmalara itebilir hem de bazı istemediğimiz sonuçlar ortaya çıkabilir. Bağımlılık konusu. Neptün deyince her türlü uyuşturucu, alkol gibi bağımlılıklar devreye girer, ilaç bağımlılıkları gibi konular devreye girer. Bunların daha fazlalaşması. Bu anlamda da dikkatli olmakta gerek var. Ruhsal hastalıklarında bir artışı, bunlardan dolayı fazlaca ilaç kullanımı da yine Neptün Koç'un bize verdiği bazı riskler. Ben şimdi size tarihte Neptün Koç'a geçince neler olmuş bunlardan biraz bahsetmek istiyorum burçlara geçmeden önce. Çünkü çok önemli olaylar olmuş. Mesela Neptün Koç zamanlarında büyük depremler olmuş ve bu depremler tsunami'ye doğru yönelmiş. Mesela bunlarla ilgili 1861'de bir olan deprem var. Endonezya'da Sumatra adasında 8,5 büyüklüğünde bir deprem oluyor ve tsunami'ye sebep oluyor. 1707'de 28 Ekim 1907 yılında da Japonya'da Hawaii depreminde 5000'den fazla kişi ölüyor, on binlerce ev yıkılıyor. 27 metre yüksekliğine ulaşan tsunami meydana geliyor. Yine bir deprem durumu söz konusu oluyor aynı zamanda. Onun dışında birkaç tane daha deprem oluyor ama notlarımın arasında şu an onu bulamadım. Ama önemli depremler, evet, yine 1703'te Japonya'da deprem meydana geliyor ve 200.000 kişi ölüyor. Yani büyük depremler ve peşinden gelen tsunami. O yüzden bu dönemde bunlara ekstra karşı dikkatli olmamız gereken bir zaman. Tabii ki de savaşlar olmuş. Koç burcu deyince Neptün ve Koç.
Koç deyince zaten aklımıza savaşlar, askerler, ordular, hareketler gelir. Neptün'ün buradaki özellikle denizde olan savaşlar olmuş. Bunlarla ilgili bazı olmuş. Mesela 1697'de Zenta Savaşı oluyor. Osmanlılar ve Avusturya komutanı Prens Eugen karşısında yenilgiye uğramışlar. 1698'de Osmanlı-Venedik Savaşı'nın bir parçası olan Semadirek Deniz Muharebesi gerçekleşiyor. Aynı zamanda Amerika en önemli mesela o önümüze çıkan Amerika'nın İç Savaşı 1861'deki Amerika'nın bu olduğu için ve tekrar yani bundan Neptün'ün Koç'un şu an Neptün Koç'a 30 Mart'ta geçecek. Bundan bir önceki Neptün Koç'ta olmuş bu iç savaş. O yüzden tekrar Amerika'nın böyle bir iç karışıklığı söz konusu olabilir. Yine 1862'de Neptün Koç'tayken ABD'de kölelik kaldırılıyor. Mesela 1864'te Çin'de Taipei ayaklanması oluyor. İşte insanların dediğim gibi hani burada bir ayaklanması, bir kendilerini duyurması, bir isteklerini devreye sokmaları söz konusu oluyor. 1865'te Rusya ve İtalya Avusturya'ya sadık 7 Hafta Savaşı'nı başlatıyorlar. Aynı zamanda Amerika, evet, bazı veraset, İspanya'da veraset savaşı oluyor 1701'de. Yine 1701'de Büyük Kuzey Savaşı oluyor. Rusya'nın desteğiyle İsviçre'nin Avrupa'ya karşı kazandığı bir savaş söz konusu oluyor. Yani burada da yine böyle bir savaşlar, büyük bir konu söz konusu oluyor. Neptün Koç deyince ki Satürn de Koç burcuna geçecek Mayıs itibariyle. Satürn ve Neptün döngüleri, Neptün'ün Koç burcuna geçmesi Rusya'yla da çok bağlantılı. 1547'de Rusya Çarlığı kuruluyor. Daha sonra da bunun bir döngüsü var. Mesela 1971'de Rusya Neptün Oğlak döneminde kuruluyor ve şu an ilk Neptün karesini yaşayacak mesela Rusya. Daha önce de ben size Neptün Satürn'ü çekerken de bunlarla ilgili bilgi vereceğim ama bu Neptün Satürn döngüleri ve Neptün'ün Koçu hep Rusya ile çok bağlantılı. O yüzden ve en son Rusya'nın kuruluşu şu anki resmi Rusya Devleti'nin 1991 yılında kurulduğunu ve Rusya Neptün Oğlak döneminde kuruluyor ve şu an ilk karesini yaşıyor. O yüzden Rusya'da fazlaca askeri olayların içinde olması, ülkenin karışması, askeriyenin Putin'e karşı ayaklanması gibi durumlar ya da halkın vereceği Putin'e karşı tepkiler çok fazla söz konusu olabilir. Yine Neptün Koç'ta Yangınlar meydana gelmiş. Mesela 1702'de İsveç'in Uppsala şehrinin büyük bir kısmı yangında yok olmuş. Bununla ilgili bir yangın var. Aynı zamanda 1870 yılında Artvin'in Borçka ilçesinde Lasisyan yangını olmuş. 1874'te Bandırma'da büyük bir yangın söz konusu olmuş. Bunlar da çok önemli. Aynı zamanda 1869'da da Büyük Samsun yangını meydana geliyor ve 125 bin metrekare alan yangında birinci derecede etkileniyor. Yani ülkemizde de bu Neptün'ün Koç döneminde yangınlardan çok etkilenmiş. Dünya genelinde de tabii böyle yangınlar söz konusu olmuş. Bununla ilgili de önemli tedbirlerin alınması. Çünkü Koç kuraklık, yangın, bunları çok ateşli olan durumları çok ortaya döker. Neptün'de de bunları oldukça aktive etmiş. Aynı zamanda helyum gazı bulunmuş. Şimdi tarihini bakmaya çalışıyorum. Evet, helyum elementi 1868'de Fransız astronom Pierre Jules Caisser Janssen tarafından keşfediliyor. Böyle de bir keşifler yine söz konusu olabilir aynı zamanda. Denizlerle ilgili konular olmuş. Mesela 1698'de Paramur Pink isimli gemi sadece bilimsel gözlem amaçlı bir okyanus yolculuğu için İngiliz astronom Edmond Halley yönetiminde denize açılıyor. Denizlerle ilgili mesela bir şey. 1867'de Süveyş Kanalı'ndan ilk gemi geçişi gerçekleşiyor. Aynı zamanda. Böyle denizlerle ilgili de durumlar meydana geliyor. Mesela hani dedik ya böyle cesur liderler çıkacak, daha şeyler çıkacak, farklı liderler çıkacak. Mesela 1870'te Güney Carolina'daki Joseph Rainey ABD konseyinde seçilen ilk siyasi oluyor. Yani böyle şeyler de söz konusu oluyor. Koç deyince mesela aklımıza spor da çok fazla gelir. Dünya futbol tarihinin ilk resmi maçı İngiltere-İskoçya arasında Neptün Koç zamanında uygulanıyor. O yüzden sporla ilgili de böyle hiç beklemediğimiz farklı durumlar söz konusu olabilir. Böyle kısaca tarihten de Neptün Koç olunca, Neptün Koç'a geçince neler olmuş sizlere bunu anlatmak istedim. Şimdi burçlara geçelim. Tabii Neptün'ün Koç seyahatinden en çok hangi burçlar etkilenecek derseniz Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeçler bundan en çok etkilenecek. Peki bu süreçte birazcık daha desteklenecek olanlar Aslan ve Yaylar olacak. Tabii bunlar çok genel. Yani şimdi ben bunları söylüyorum ama Ah tüh var, şimdi duyuyorum o koçlar, teraziler, yengeçler, oğlaklar diyor ki üf yine mi biz <laughs> falan dediğinizi duyar gibiyim. Bunlar çok genel. Esas olan natal haritanızdır. Nasıl etkilenim an. Belki de siz bir yengeçsinizdir ama natal haritanızda öyle güzel açılar alıyordur ki Neptün Koç. Yani size öyle güzel fırsatlar sunacaktır ki bunu ancak natal haritanızı yorumlatarak öğrenebilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız da mutlaka bir astrologdan, bilgisine, deneyimine güvendiğiniz bir astrologdan lütfen haritanızı bir kez bile olsa kontrol ettiriniz. Evet, burçlara geçelim. Şimdi başlayalım koçlardan. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. Siz bu transiti tabii ki birinci evinizden alıyorsunuz. Siz zaten bu sıralar her şeyin başrolüsünüz. Nereye elimizi atsak Koç burcu çıkıyor. Neptün de tabii sizin burcunuza geçecek ve 14 yıl boyunca sizin burcunuzda kalacak. O yüzden kişisel kimlik, dış görünüş ve bireysel vizyonunuz, hedefleriniz, hayalleriniz, gerçekleştirmek istedikleriniz noktasında destekleniyorsunuz. Daha yaratıcı yönünüzü ortaya koyacağınız, yapmak istediğiniz girişimlerde daha yaratıcı hareket edeceğiniz bir döneme giriş yapıyorsunuz. Hayatta ne istediğinizi birazcık netleştirmek isteyeceksiniz ama bu Neptün'ün böyle bir havai uçuk kaçıklığı sizi birazcık gerçeklerden uzaklaştırdığı için gerçekten ne istediğinizi belirlemekte birazcık zorlanabilirsiniz. Ama siz Koç burcusunuz, o cesaret, o güç içinizde var. Siz isterseniz her şeyi halledebilirsiniz. Zaten bu sizde var olan bir şey. O yüzden bu anlamda hayallerinizi, hedeflerinizi gerçekleştirme noktasında daha böyle cesaretli, daha istekli olacağınız bir döneme giriş yapıyorsunuz. Spiritüel konulara daha çok eğilebilirsiniz. Bunlarla ilgili daha aktif olabilirsiniz. Daha ilginizi çekebilir. Birazcık burada sizin yapmanız gereken, hani sizde bir koçta şey var ya, pek sonunu başını düşünmeden hareket etmek. Ya aklıma geldi, hadi yaptım. İşte Neptün Koç'tayken birazcık daha gerçeklerden kaçmadan bunu yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, siz bu alanı ikinci evinizden parasal anlamda alıyorsunuz. Gizli alanlarını, pardon 12. evinizden alıyorsunuz. Çok özür dilerim. Neptün Koç seyahati 12. evinde alıyorsunuz. Gizli alanınızdan, arka plandaki alanınızdan alıyorsunuz. Bilinçaltı ve ruhsal uyanışla ilgili. 12. ev deyince bizim birazcık daha göremediğimiz arka tarafımız, daha ruhsal konular, daha kendimiz, daha ne istiyoruz? Bunlarla ilgili Neptün Koç'la siz birazcık daha ruhsal konularla daha çok ilgilenmek isteyeceksiniz. Belki ruhunuza iyi gelecek, daha mistik konular olabilir, dini konular olabilir, spiritüel konular olabilir. Bunlarla ilgilenerek kendinizi birazcık daha da şifalandırmak isteyeceğiniz bir zaman, korkularınızla daha yüzleşeceğiniz, bunlarla nasıl başa çıkacağınızı öğreneceğiniz zaman rüyalarınız daha aktif olabilir. Bu anlamda rüyalarınızı mutlaka sezgilerinizi bir yere yazıp kaydedebilirsiniz. Birazcık daha kendinizi daha ruhsal izole de etmek isteyebilirsiniz. Bu anlamda Kendinizle kalmak da isteyebileceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Burada biraz bağımlılıklara karşı dikkatli olun. İşte burada Neptün dediğim gibi alkol, uyuşturucu, ilaç gibi kullanımlarda bağımlılıkları arttırabilir. Burada lütfen tedbirli olun. İşte doktorunuz bir ilaç veriyorsa doktorunuzun söylediğinin dışına çıkmayın. Ya da alkol kullanımınız varsa bunu çok fazla üst seviyelerde tutmamaya karşı dikkatli olabilirsiniz. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, siz bu temayı arkadaş çevreniz, topluluklar, gruplar, dernekler, umutlar, istekler evinizden alıyor olacaksınız. Bu geçişte daha farklı sosyal çevrelere giriş yapabilirsiniz. Daha sosyalist çevrelere giriş yapabilirsiniz. Belki bir siyasi partiye girmeyi düşünüyorsanız işte bunu devreye sokabilirsiniz. Daha ideallerinizi gerçekleştireceğiniz çevrelerde, sosyal gruplarda bulunabilirsiniz. Umutlarınızı, isteklerinizi gerçekleştirmek için daha cesaretli hareket edebilirsiniz. Daha yaratıcı yönünüzü ortaya koyabilirsiniz. Bu anlamda oldukça destekleniyorsunuz. Burada birazcık girdiğiniz çevrelerde arkadaşlarınızla ilgili bazı hayal kırıklıkları söz konusu olabilir. Ufak tefek bunlara karşı dikkatli olursanız sizin için gayet iyi ilerliyor olacak. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, siz bu transiti 10. evinizden alıyorsunuz. Yani kariyer, toplum önündeki statünüz, otorite figürleriyle ilgili alanda alıyorsunuz. Kariyerinizle ilgili gerçekleştirmek istediklerinizi, hedeflerinizi, ideallerinizi hayata geçirmek için daha atak olacaksınız. Daha girişimci, daha cesur yanınız olabilir. Bunları gerçekleştirirken sanattan, yaratıcı yönünüzden, idealist fikirlerinizden faydalanıyor olabilirsiniz. Burada aman ha gerçeklikten uzaklaşmadan ilerlemekte fayda var. Yani kariyerinizi daha sağlam bir temele oturtarak ilerletmeniz burada önemli olacak. Kariyeriniz ve toplum önünde kendinizi gösterme şeklinizle ilgili bir değişim olacak. Zaten Satürn de Koç burcuna Mayıs itibariyle buraya geleceği için burada aslında Satürn ve Neptün birleşince bir döngü başlatırlar. Yeni bir döngü. Sizin için artık kariyer anlamında yeni bir sistem, yeni bir döngü, kariyeri yeniden inşa etme gibi durumlar söz konusu olacaktır. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslanlar, siz bu Neptün'ün Koç burcundaki transitini 9. evinizden alıyorsunuz. Burada 9. ev deyince ilk başta böyle mistik konular, dini konular, inanç sistemleri gelir. Bunlarla ilgili bir değişim söz konusu olabilir. İşte uzun zamandır bir mistik bir konuyla ilgili eğitim almak istiyorsanız olabilirsiniz. Bu astroloji olabilir ya da başka bir işte Theta Healing olabilir. Ne bileyim hani başka, yani şu an isimleri de çok zikretmeyeyim. Hani sizi kendinize yakın hissettiğiniz bir konuda bir arayışa girebilir ve bununla ilgili bir destek alabilirsiniz. İşte yurt dışı bağlantılı Konularla ilgili daha yaratıcı yönünüzü kullanabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili daha girişimci olabilirsiniz, daha aktif olabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili fırsatlar önünüze gelebilir. Aynı zamanda <clears throat> bir yüksek eğitim gibi düşünceniz varsa bununla ilgili girişimlerde bulunabilirsiniz. Daha idealist davranabilirsiniz. Mesela çalıştığınız yerde bir konu olur. İşte ya tamam bunu bana yapamazlar, işte ben bunun için hukuk mücadelesi başlatıyorum gibi daha idealist konulara yaklaşabilirsiniz. Bu anlamda da oldukça desteklenen bir dönemden geçiyorsunuz. Sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, siz bunu 8. evinizden alıyorsunuz. Ortaklaşa kazanımlar, dönüşüm, derin psikolojik süreçler, miraslar, nafakalar, ortaklaşa kazanımlarla ilgili alandan alıyorsunuz. Yatırımlarla ilgili alandan alıyorsunuz. Bir hayalinizi, idealinizi gerçekleştirmek için bir kredi, bir borç altına girebilirsiniz. Belki çok hani yapınızda bu yok. Hani daha böyle disiplinli ilerlemek istiyorsunuzdur ama artık ya tamam ben şu hayalimi gerçekleştirmek için elimi taşın altına koyuyorum diye bilirsiniz. Bazı finansal konularda bazı belirsizlikler söz konusu olabilir ya da yatırımlarda tam istediğiniz sonucu ulaşamayabilirsiniz. Özellikle yatırım anlamında çok uçmamanızı, daha gerçekçi, daha düzenli bir şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Eskiden beklediğiniz bir miras, bir nafaka gibi bir durum varsa da yine bunlar gündeme gelebilir ve bunlarla ilgili sonuçlar da elde edebilirsiniz. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, siz Neptün'ün Koç burcundaki transiti ilişkilerle ilgili, ortaklıklar, evliliklerle ilgili alandan alıyorsunuz. Yani hayatınızda Satürn de buraya gelecek, Koç burcuna gelecek. Size bu alanda diyor ki işte daha böyle ayağınızın uçuştuğu, daha böyle hayallerinizi temsil eden, daha idealist bir biriyle birlikte olmak istiyor olabilirsiniz. Böyle kişiler de karşınıza çıkabilir. Ama işte burada önemli olan sağlam temelli bir ilişki kurmak. Gerçeklikten kopmadan bir ilişki kurmak. Bunlar çok önemli olacak. Yani sizin o ayağınızı uçuran, o anlamda size o an ayağınız uçabilir ama kendiniz o aşktan, o sevgiden böyle uçuş uçuş olabilirsiniz ama bu birazcık aldatıcı da olabilir. O yüzden Satürn de buraya geldiğinde size diyecek ki sağlam temelli, gerçekçi, sorumluluk alan, doğru düzgün birini hayatına çek diyecek. Aynı zamanda ortaklıklar içinde bu söz konusu. Ortaklıklarınızda da fazlaca fedakarlık yaparak hem kendinizi hem işinizi yıpratmama konusunda da dikkatli olmanızda fayda var. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, Siz bu Neptün Koç burcundaki transiti günlük işleriniz, sağlık, çalışma alanınızla ilgili alanda alıyorsunuz. İş ortamınızda daha hayal gücünüzü kullanarak, daha yaratıcı olarak ilerleyebilirsiniz. Bu sizin işinize ekstra katkısı sağlayabilir. Daha girişimci yönünüzü ortaya koyarak, hedeflerinizi, hayallerinizi ortaya koyarak ilerlemekte fayda var. Herkese yaptığım tavsiye gibi lütfen gerçeklikten uzaklaşmadan adım atmanız ve projeleri yönetmeniz çok önemli. İş düzeninizde karmaşıklıklar ve bazı belirsizlikler yaşanabilir. O yüzden detaylara birazcık önem vermeniz gerekebilir. Bu noktalarda dikkatli olmanız gerekebilir. Sağlığınızla ilgili özellikle baş ve yüz bölgenizle ilgili daha dikkatli olmanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, siz bunu 5. evinizden, yani aşk, çocuklar, yaratıcılıkla ilgili alandan alıyorsunuz. Aşk böyle kapınızı çakabilir. Daha büyülü romantik aşklar yaşamak isteyebilirsiniz. İşte burada sizin ayağınızı yerden kesecek kişiler karşınıza çıkabilir. Bir anda aşık olabilirsiniz. Ya işte aşk için ya tamam şunu da yapacağım ya, boş ver aşık oldum çok da önemli değil deyip o aldanmalara karşı, gerçekten uzaklaşmalara karşı aman ha dikkatli olun. Çocuklarınızla ilgili sorumluluklar ve ideallerle ilgili değişimler yaşayabilirsiniz. Daha fazla sorumluluk almak durumunda kalabilirsiniz. Bu anlamda da bazı konular gündeminize gelebilir. Daha işte burada zaten 5. ev böyle sanatsal konular, hobiyle ilgili konular, işte bunlarla ilgili daha aktif edebilir. Sanatsal bir konunuzu işiniz haline, bir hobinizi işiniz haline getirebilirsiniz. Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, siz 4. evden bu temayı alıyorsunuz. Ev, aile, yuva, içsel güvenlik, babanızla ilgili konulardan alıyorsunuz. Aile hayatınızla ilgili bir idealinizi, bir hayalinizi gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. Bu anlamda adımlar atabilirsiniz. Çok uzun süredir böyle hayalinizdeki bir ev vardır, bunu gerçekleştirmek istiyorsunuzdur, almak istiyorsunuzdur. Bunlar için adım atabilir, yatırımlarda bulunabilirsiniz. Ev içinde bazı gerçekleştirmek istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Ev içinde, aile içinde bazı belirsizlikler, bazı aldanmalar, bazı yanılsamalar olabilir. Bunlarla ilgili uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Ev değiştirmek gibi bir durum söz konusu olabilir. Aileyle ilgili bazı, ailenin ruhsal durumuyla ilgili, düşünceleriyle ilgili bazı değişimler söz konusu olabilir. Köklerinizle ilgili bazı ruhsal bir arayışa çıkabilirsiniz. Köklerinizde neler olduğunu araştırmak isteyebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir yolculuğa çıkmak isteyebilirsiniz. Bunlar sizin için önemli olabilir. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, siz 3. evinizden Neptün'ün Koç transitini alıyor olacaksınız. İletişim, kardeşler, eğitim gibi konular, seyahatler, sosyal medya gibi konular söz konusu olabilir. İletişim tarzınızda bir değişikliğe gidebilirsiniz. Ben artık bu şekilde davranmak istiyorum. Eskiden böyleydi ama artık bu şekilde olmak istiyorum diyebilirsiniz. Sosyal medyada olabilir, etrafınızdaki iletişiminiz olabilir. Daha yaratıcı, daha ilham verici konuşmalar yapabilirsiniz. Sosyal medyada yazacağınız yazılar birçok kişiye ulaşabilir. Kardeşlerinizle ve yakın çevrenizle ilgili bazı hayal kırıklıkları ve istemediğiniz konular gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili bazı düzenlemeler yapmak durumunda kalabilirsiniz. Eğitim ve kısa seyahatlerle ilgili fırsatlar söz konusu olabilir. Burada detayları çok fazla gözden kaçırmadan ilerlemenizde fayda var. Sosyal medyayı da çok daha aktif kullanabileceğiniz bir dönem olabilir. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, siz bu Neptün'ün Koç burcundaki transitini ikinci evinizden alıyorsunuz. Maddi kaynaklar, özdeğer sahip olduklarınızla çok fazla ilgili. Finansal olarak bazı belirsizlikler yaşayabilirsiniz. Önünüzü göremeyebilirsiniz. Bunlarla ilgili bu görememekten dolayı daha atak ve daha bu sorunu çözmek için daha cesur adımlar atabilirsiniz. Parasal kaynaklarınızı arttırmak için yeni alanlarda bulunabilirsiniz. Yeni yatırımlar yapabilirsiniz. Yeni projeler üretebilirsiniz. Bu anlamda daha cesaretli olabilirsiniz. Yatırımlarınız ve yapacağınız projelerde lütfen gerçeklikten uzaklaşmadan ilerlemenizi tavsiye ediyorum sevgili balık burçları. Evet, Neptün'ün Koç burcundaki transiti bize neler getirecek? Bunlarla ilgili tüm detayları sizlerle paylaştım. Umarım faydalı olmuştur. Bana sormak istediklerinizi videonun altına, her türlü bu videoyla ilgili olsun olmasın videonun altına yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.